Evet, tekrar birlikteyiz sevgili dostlar sizlerle. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Aile reisliği konusunu konuşuyoruz. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi bir komik olay anlatacağım dediniz. Onun öncesinde de röportajları izledik. Aile reisi kim sorusunu genel olarak halkımız ne diyor? Erkekler diyor. Değil mi?
Evet.
Erkekler şeyi konusu ağır basıyor.
Bir hanım benim dedi.
Evet. Bir tane de hanım var. Demek ki böyle olan aileler de var. Bir beyefendi dedi ki hanım dedi. Evde dedi aile reisi hanım dedi. Şöyle uygulamalar da var. Esas itibariyle aile reisinin erkek olması meselesi güçlü olmasından, değil mi? Bir şeyin güçlü olmasından erkeğin, bir de evi yönetmesinden ve evin geçimini sağlamasından. Kur'an'daki esasında neden de buna da dayanmıyor mu baba?
Evet, şimdi o bazen baskın kadınlar var.
Genel olarak.
Dominant diyorlar ya. İşte o baskın kadınlar, baskın hanımlar ne yapıyor? Evdeki adamcağızı kıpırdatmaz hale geliyorlar.
Evet.
Adamcağız yani veyahut da adamın kendi silikliğinden kaynaklanan bir durum. Bu da olabilir. Şimdi adam gerçekten siliktir. Silik olan bir adamla karşılaşınca hanım bu defa fırsatla onu eziyor. Hani kuvvetliler zayıfı ezer dedik ya, böyle bir duruma düşüyor.
Evet.
Bu hoş bir şey değil. Şimdi şu bakımdan hoş değil, kendi çocuklarını yetiştirmeleri açısından hoş değil.
Evet.
Erkek çocuğu sapmalar oluyor dedik ya, yanlış yollara gitmesinin sebebi dominant, baskın bir anne, silik bir baba olmasından dolayı.
Evet.
Baba silikse dahi anne ne yapıp yapıp babayı biraz adam etmeli. Yani aile reisliğine doğru yönlendirmeli.
Evet.
Ama adam hasta olmuş, yatmış. Artık yerine göre dedi ya bir hanım da. Bir hanım mı dedi, bey mi dedi? Ha, yerine göre bazen öyle olur ki artık yatalaktır beyefendi. Evin geçimiyle de hatta dışarısı içerisi her şeyle hanım. Yani burada reis benim artık bundan sonra demeye de gerek yok. Zaten kendiliğinden oluşan bir durumdur.
<laughs> Fiili bir durum oluyor bu, değil mi?
Ha, bu tabii kendiliğinden oluşan bir durumdur bu.
Evet.
Şimdi o yerine göre meselesini böylece biz buraya oturtmamız gerekiyor. Yoksa tercihimiz değil. Yani baskın hanımefendiler tercihimiz değil. Çocukların eğitimi yetiştirilmesi bakımından.
Karakteri baskınsa hanımın, erkek de silikse, böyle aileler de var.
Sadece erkek değil. Erkek de silikse, şimdi erkeklerini değiştiremeyeceklerine göre kendilerini değiştirmeye yönelmelidir insanlar. İnsanların kendilerini değiştirmeleri mümkündür.
Başkalarını kolay değildir ama kendilerini değiştirmeleri mümkündür. Yani kendileri değiştikçe de karşıdaki insan da değişikliğe uğrayacaktır.
Evet.
Yani dışa karşı hiç olmazsa adamını otoriter gösterecektir. Ayrıca bu sadece erkek çocuklar için risk değil. Kız çocuklar için de risktir. Şimdi öyle bir sağlam kayaya çatar ki kız. Yani annesi gibi davranmaya başlar. Babasını hani silik olduğu için annesi bastırıyordu.
Onu model alır.
Onu model alır. Gittiği yerde öyle bir toslar ki nereden şamar yediğini bilemez.
Evet.
Ne oluyor der adam. Bu defa bu hanımefendinin değişmesi de bu kızımızın değişmesi de belki zor olacaktır, mümkün olmayacaktır. Çatışma ondan sonra başlayacaktır.
Evet.
Böyle bir çatışmaya da meydan vermemek gerekiyor.
Evet.
O dediğim komiklik de şuydu. Bir genç delikanlı, bazı hani lise çağlarında evlenmeye kalkıyorlar ya,
Evet.
liseli aşklar vardır. Liselilerin aşkları vardır. Bazıları hemen evlenmeye kalkıverirler. Daha okul bitmemiş, ne olduğu belli değil. Bazıları babalarının güçlerine güvenirler, bazıları da düşünmez. Böyle bir düşüncesi yoktur. Böyle yeni yetmelerden birisi babasını açmış, yani beni evlendir falan deyince yok demiş, öyle şey olmaz falan diye. Bu defa çocuk ısrar edince oğlum diyor git kırtasiyeden bir 100 yapraklı defter al diyor, getir. Ondan sonra bir de kalem al eline, tuz yaz diyor. Tuz. Çocuk yazıyor yazıyor, bir sayfayı dolduruyor. Baba doldurdum, devam et diyor. Ondan sonra 2 sayfa, 3 sayfa derken çocuk diyor ki baba ben usandım, ben ne zamana kadar yazacağım? Bak oğlum diyor, sen sadece tuzda tıkandın kaldın diyor. Tuzda yoruldun diyor. Bunun unu var, yağı var, şekeri var diyor. Arkası bunun gelecek diyor. Yani şimdi güzel bir pratikte ders veriyor, ders veriyor, oğluna ders veriyor.
Ders veriyor. Evet.
Yani erkek çocuklarını, bunu söylememizin sebebi neydi? Erkek çocuklarını yetiştirirken ona göre yetiştirmeliyiz.
Evet.
Ona göre yetiştirmeliyiz. Mesela ben Almanya'da gördüm. Yaz tatilinde fabrikatör çocuğunu iş yerine götürüyor, gösteriyor, şey yapıyor. Yani çalıştırıyor.
Çalıştırıyor.
Ve bizim yani bir Almanya'dan örnek vermemize gerek yok. Türkiye'de de bunun örnekleri var. İş çocuklarını yavaş yavaş okullarını okul tatillerinde, fabrikalarında veya başka iş yerlerinde çalıştırıyorlar. Ondan sonra bir müddet sonra sonuna kadar işinin başında durmuyor. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Ondan sonra çocuklarına yavaş yavaş devrediyor işi.
Evet.
Bu güzel bir uygulama işte.
Güzel bir uygulama. Ya diğer de herkesin fabrikası yok, herkesin iş yeri yok. Kimisi okullarda okutuyor, başka bir şey yapıyor. Mesela çıraklıklara gönderiyor. Çocuğun meraklı olduğu bir yere gönderiyor yaz tatillerinde çocuklarını ki yani herhangi bir zamanda işsiz kaldığında çocuk hemen pratik bir şeyi yapabilsin.
Evet. Evet.
Bu bazı anneler babalar çok dikkatsiz bu konuda. Diyelim ki düz lisede okutuyorlar çocuklarını. Ondan sonra da yaz tatili olduğu zaman o tatil yeri senin, bu tatil yeri benim. Mütemadiyen denizlerde vesairelerde dolaşmak suretiyle çocuk boş geziyor.
Çocuk da boş geziyor, tembellik yapıyor.
Çocuk hiçbir şey iş sahibi olamıyor. Yani boşlukta kalıyor. Boşlukta kalıyor.
Evet.
Bu insanları çaycı olarak bile almıyorlar çünkü onu da bilmiyor.
Hı hı. Yani o zaman erkek çocuklarımızı yetiştirirken özellikle hem ekonomik olarak tutumlu yetiştirmek hem de bir evin geçimini, sorumluluğunu alabileceklerini düşünerek yetiştirmek ve bazen durumları çok müsait olmasa da hanımlarını himaye edebilecek bir güç altında olsun.
Evet.
Öyle bir gücü olsun şeklinde yetiştirmek. Bir de dediğiniz konu çok önemli. Hayata hazırlama açısından hem meslek sahibi olması hem de yazları çalışması hem de geleceğe daha iyi hazırlanması ve güçlü hissetmesi için herhalde bu söyledikleriniz çok önemli olsa gerek.
Evet. Yani çocuklarımızı yetiştirirken dikkatli olmalıyız. Şimdi bir de yörelerin bu konularda farklılıkları var. Ülkelerin farklılıkları var.
Evet,
Yani bazı yerlerde mesela diyelim bizim Karadeniz'de hanımlar daha çalışkan. Daha çalışkan. Yani Karadeniz derken Akdeniz'de ihmal etmeyelim. Benim kasabamın hanımları da çok çalışkandır.
evet.
Ne yaparlar?
Genelde Türkiye'nin pek çok yerinde hanımlar çalışkan aslında ama bazı yöreler öne çıkıyor biraz daha.
Çalışkan. Mesela bizimkiler yazın tarlada, bağda, bahçede çalışırken kışında kilim dokurlar.
Evet,
Bu belki de her köyde yoktur. Ama bizim beldemizde bu vardır. Hanımlar, mesela annen birçok şeyi bilir. Genç kızken hep orada öğrenmiş. Yani kilimdir, halıdır, dikiştir, nakıştır. Hanımların bunları da bilmesi gerekiyor. Evin her ne kadar nafakası erkeklere dönük olsa da en azından bir düğmenin, sökülen bir düğmeyi de terziye götürme sorumluluğunu da hemen erkeklere vermeye gerek yok. Yani bazı şeyleri aileye katkı zaten var.
evet.
Ama bunu erkekler o gücü bazen ne yapıyor?
Kötüye kullanıyor.
Kötüye kullanıyor. Yani kadın tarlada, bağda, fındık bahçelerinde çalıştığı halde az da olsa yapanlar vardır diye bunu söylüyorum. İnsanları kötüleme niyetim yok. Mesela bir hayvana Binilecekse hanımın binmesi gerekirken erkek binebiliyor. Ben zaman zaman buna şahit oldum. Kendi memleketimde de bu oldu. Kadıncağız hem sabah yemeklerini hazırlarken her şeyleri hazırlıyor. Ondan sonra sırtına çocuğu alıyor. Tarlaya, bağa, bahçeye gidiyor. Beyefendi atın üzerinde kasıla kasıla gidiyor. Hanım sırtında çocuk, sırtında çocuğunu taşıyarak gidiyor. Bu çok hiç yakışık almıyor.
Bazı yerlerde şunu da görüyoruz baba. Bu da aslında çok yanlış olan bir uygulama. Ailenin reisi benim havasında ya da evin lideri benim havasında evin en güzel yemeklerini yiyor.
Evet.
Evin beyi. Yani bunları da ben şahit oldum zaman zaman. Mesela aile kıt kanaat geçiniyor ama çocuklarına değil de evin beyine veriyor kadın. Çünkü kocasından bir şekilde korkuyor. Bu tür uygulamalar da çok herhalde yanlış. Hani biliriz ki biz yemeyip çocuğumuza yediririz.
Evet.
Böyle bir bencillik olmamalı. Hatta bazı beyler şunu da yapıyorlar. Çocukları evde aç oluyor ya da eve mesela yemek götürmüyor. Kendisi dışarıda yemek yiyor.
Bir zaman tabii Fevzi Akgün eski emniyet müdürlerinden programa çağırdığımız zaman, burada ikramda bulunduğumuz zaman bunu da kız kardeşime alıyorum demişti.
Yani bunların hepsi çok yanlış uygulamalar.
Yani bir tane de bazı insanlar vardır dışarıda yemek yemezler. Evde çocuklarıyla beraber yemek için. Bazıları o davet senin, bu davet benim yerler, şey yaparlar. Bazıları da eğer dışarılarda yemişlerse aynısından eve de getirirler.
Evet.
Bu tarz uygulama. Şimdi yöre farklılıkları demişken ben Hazreti Ömer'in sözünü de hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Bu Peygamber Efendimizin hicreti tabii oldu. Ensar var, muhacir var.
Evet.
Hazreti Ömer diyor ki Mekke'deyken bizim hanımlar duruma hakim değillerdi. Biz hakimdik. Fakat Medine'de hanımlar beylere biraz daha hakim durumdalar.
Medine'de.
Medine'de hakim durumdalar.
Ve bunlar rahatsız oluyor.
Oluyor tabii. Oluyor. Bizim hanımlara da bulaşmaya başladı bu durum diyor.
Evet.
Yani şimdi bu hani yöresel dediğimiz bazı durumlar oluyor. Bazı yerlerde baskın oluyor. Bunu bir vesileyle Hazreti Ömer söylemiş durumda. Ben de burada şunu diyorum. Biz Müslümanlar olarak Kur'an-ı Kerim ne diyor? Peygamber Efendimizin uygulaması nedir? Bunu kökleştirmeye, yerleştirmeye çalışmalıyız.
Evet, bir telefonumuz var baba.
Evet.
Alo.
Yasemin Hanım buyurun. Alo. İzleyicimiz hattan gitti herhalde. Şimdi Hazreti Ömer'in uygulamasına tekrar baba bakacak olursak herhalde Mekke dönemiyle Medine dönemi arasındaki fark belki Medine döneminde daha çok içtimai alanda uygulamalar hakim olmaya başladı ve kadınların yeriyle alakalı da Peygamberimizin hanımların yerini müminlere anlatmaya başlaması. Değil mi? Hanımların değer kazanmaya başlaması da söz konusu oldu. Oradan yola çıkarak da bunu söylüyor olamaz mı?
Ya
Artık hanımlar eskisi gibi dövülemiyor. Cahiliye dönemindeki gibi şiddet uygulanamıyor.
o dediğin belki peki.
Alo. Alo, buyurun.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun efendim.
Saide Hanım, ben yurt dışından arıyorum.
Evet, buyurun.
Programlarınızı sürekli takip ediyorum. Çok güzel.
Sağ olun.
Çok hoş yapıyorsunuz. Bugün çok güzel bir konuya değindiniz.
Evet.
Evet, ben de kendim bir oğlan çocuk annesiyim.
Evet.
Birisi büyüğü 18-19 yaşlarında. Gerçekten güzel geçiniyoruz. Allah'ıma şükürler olsun. Sizin programlarınızı dinledikçe daha hoş gidiyor, daha hoş, güzel geçiniyoruz.
Çok güzel.
Onun için işte bir sorum işte buydu. Günlük canlı yayınları yapsanız daha güzel olur.
Nasıl?
Pazartesi, salı, çarşamba yalnızsınız herhalde.
Pazartesi, çarşamba ve perşembe günleri yapıyoruz Çocuk ve Bizi. Cumartesi, pazarda tekrarımız var.
Evet.
Tamam.
Evet, çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, sağ olun. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Yurt dışına sevgiler, saygılar. Evet, izleyicimiz katkıda bulundu, yayınımızı aradı. Bir şey söylüyordunuz, buyurun.
Şimdi esasında Hazreti Ömer'in söylediği net.
Evet.
Senin söylediğin de belki şöyle bir ayrı bir yorum olabilir.
Evet.
Yani Medine hayatı biraz daha sosyalleşme var. Yani Müslümanlığın toplum hayatında yansıması artık var.
Evet.
Dolayısıyla hem Peygamberimizin hanımları hem diğer hanımlar bizzat Müslümanlığı öğreniyor ve yaymaya çalışıyorlar.
Evet.
Belki de haklarını onlar da öğreniyorlar.
Evet. Hatta Hazreti Ömer'e mehir konusunda hakkını arayan, mescitte onu uyaran bir hanım daha da bahsedebiliriz değil mi? Bir telefon daha var baba.
Tabii tabii.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Evet. İyi yayınlar.
Çok sağ olun.
Programınızı çok beğeniyorum ve takip ediyorum sürekli.
Teşekkürler.
Ve böyle bir program yaptığınız için teşekkür ederim.
Buyurun.
İbrahim Hocam'ın anlattıkları ev, aile reisliği konusundaki hepsi benim eşimde var. Ama devam ettirmek zorundayım.
Evet.
Çünkü aileden öyle görmüş ve değişmiyor. Değiştirmeye çok mücadele ettiğimiz halde değişmiyor.
Ne konusunda değişmiyor?
Yani örneğin yemeğin en güzelini, örneğin yaşamın en güzel sayfasını, işte giyimin en güzelini, her şeyin en güzelini çocuklarından ve bizden daha ön planda tutuyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani bu konuda ne yapmamız gerektiğini bilmek istiyordum. Ben sadece bunu sormak istiyordum.
Peki siz nasıl davranıyorsunuz? Ne diyorsunuz bu konuda? Neler oluyor evde?
Hiçbir şey olmuyor. Daha önce çok sık kavga ediyordum ve sürekli çocuklar bundan rahatsız olmaya başladı.
Hı hı.
Artık son 2 senedir hiç duymuyorum. Onun yaptıklarını, söylediği hakaretleri, söylediği kelimeleri hiçbirini duymuyorum. Ve kavga da bitmiş durumda yani.
Evet. Yani siz biraz duyarsız ya da işte kulağınızı tıkadınız, iç kulağınızı.
Evet, evet. Çünkü 25 sene, 25 sene sürekli dinledim, sürekli saygı gösterdik, sürekli babadır dedik.
Böylelikle. Hı hı. Evet.
Ama hiç değişmedi. Kendisiyle oturduk, konuştuk. En azından bir yardım al dedik. Götürelim, birlikte gidelim dedim.
Evet.
Ama hiçbirine yanaşmadı, hiçbirine.
Yani şöyle bir hali mi var Aysel Hanım eşinizin? Hep bana, hep bana. Bütün güzellikler benim olsun.
Evet, evet. Önce ben diyor, evet. Önce ben.
Ama hizmet noktasında da sen yap ya da işte başkaları yapsın.
Evet, evet.
Sorumluluk almıyor ama yetkiyi elinde bulundurmayı seviyor.
Evet, yani 5 yaşından beri çalışan bir insan okumamış.
Değil mi? Evet.
Aileden, kendi babasından böyle gördüğü için kendisi anlatıyor. Örneğin diyor, doğulu olduğu için misal veriyor. Benim babam diyor canı çiğ köfte istediği zaman diyor 100 gram alıyor geliyordu, anneme yaptırıyordu. Bizim karşımızda oturup yiyordu. Bir lokma bile bize vermiyordu diyor. Biz diyor yetiştik diyor böyle diyor.
Helal olsun. Evet, evet. Böyle örnekler çok maalesef.
Evet.
Evet.
Yani bundan dolayı ben ne yapabileceğimi bilemiyorum. Onun için ben her şeye kulağımı kapattım. Sadece çocukların sorunlarıyla da ilgilenmiyor.
Hı hı.
Evin sorunlarıyla da ilgilenmiyor.
Ama evin maddi geçimini temin ediyor herhalde.
Hayır, maddi geçiminin de hayır, onda da yine ben çalışıyorum.
Onu da mı yapmıyor?
Yine benim gelirim olduğu için yine ben onlara hani sadece işte başımızda olsun.
Evet.
Yani bundan dolayı işte katlanıyoruz.
Peki. Sevgiler, saygılar. Allah sabır versin. İnşallah güzelliklere kapı açar bu programa katkınız, dualarımız olacak. Ne söylersiniz?
Esasında olması gerekeni yapıyor. Şimdi başımızda olsun. Bak dikkat edersen şu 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 zorluklara göre.
Güzel. Böyle bir bakış açısı güzel.
Fakat buna rağmen ben yine bu işin çaresinin olduğunu düşünüyorum. Bir çalışan bir hanım evi kendisi de yiyebilmeli, içebilmeli.
Yani diyelim ki hayır hayır, şimdi şöyle bir durum var.
Sıra gelmiyorsa beyinden.
Bu diyelim ki güzel bir yemek istediği, babası öyle yapıyormuş ama güzel bir yemek istediği zaman bir hanım o güzel yemeği yemekten kendisi yemesini de bilir.
Evet.
Yani hanımlarımızın ön sezisi de kuvvetli.
Yani bu tabii bir örnek baba.
Tabii.
Burada genel bir bakış açısı var herhalde. Bu hanımefendi 25 yıl tahammül ettiği belli konular var. Belki karşıdaki beyefendiyi değiştirmesi de mümkün değil. Çünkü onun o bakış açısının, paradigmasının, anlayışının değişmesi lazım. Pratikte kısa olarak ne diyebiliriz bu hanımefendiye? Yani sabır temenni edeceğiz tabii ki.
O şimdi onu zaten yapıyor.
Evet.
O şimdi biz ek olarak ne yapılabilir? Onun üzerinde
Biraz daha sevgi yoluyla yanaşsa, yani muhabbet nazarıyla, tabii belki muhabbet de kalmamış olabilir.
yani burada hemen başka bir şeyi, tekrar bir eski işlediğimiz konulara döneceğiz. Denklik konusu. Yani farklı yerlerden evlenmeler vesaireler, bütün bunların baştan hesaplanması gerekiyor ya.
Evet.
Yani onları bundan sonraki evlenecekler için bunu söylüyoruz. Burada bizim şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Onun standartlarını da biz de yaşamaya çalışmak.
Evet.
Yani lükse kaçıyorsa, israfa kaçıyorsa hayır. Ama çocukları mahrum etmeme, çocukları mahrum etmeme. Bir hanımefendi isterse bu yolu bilir.
Evet.
Yani ona ayrı yemek pişirip ona ayrı yemek pişirmeyecek hiçbir zaman. Beraber tamam buyur hazırlayacak. Yani
Gerçekten bu oluyor biliyor musun baba? Yani adam pirzola yiyor mesela, çocukların göz önünde çocuklar farklı yemek yiyor.
evet.
Bu tür örnekler çok oluyor. Maalesef.
İşte bunu çözebilir hanım. Ha nasıl çözer? Artık taktiklerini ince detaylarına kadar biz söyleyecek değiliz. Evin içinde yani şöyle diyelim, onu biz kendi seviyemize indiremiyorsak biz yavaş yavaş onun standartlarına doğru çıkmaya çalışırsak onun öyle ümit ediyorum ki o da bize doğru inecektir.
Evet. Herhalde baba beyefendilere de şöyle bir mesaj vermek lazım. Siz çobansınız, aile reisisiniz, işte efendim evin efendisisiniz. Burada sorumluluk alarak ve hizmetkarlık alarak bunu yapıyorsunuz. Bu sizin için aslında büyük bir sorumluluk getiriyor. Bunun bilincinde olalım. Yoksa her şeyin kaymağını almak, hayatın kaymağını almak noktasında bir sorumluluk ya da reislik istemeyelim. Bunun farkında olalım lütfen. Sorumluluğunuz ağır aslında. Bunun farkında olun demek lazım herhalde.
Evet. Tabii burada esas erkeklik işte himaye etmektir.
Evet.
Himaye etmektir. Ötekilerden daha fazla yiyip içip giymek değildir. Eşinin ve çocuklarının güzel giyiminden, iyi şeyler yemesinden memnun olmalı insanlar.
Buraya doğru gitmelidir.
Evlenen kişilerin herhalde baba, evlenecek kişilerin fedakarlık, hoşgörü, empati kavramlarını oturtmaları çok önemli.
Evet.
Eğer bencillik devam ediyorsa o aile, aile olmaktan herhalde çıkar. Bu hanımefendiye saygılar sunuyoruz. Yeni bir haber duydum, onu da ekleyelim. Bu yayından çıkmamız gerekiyor baba. İtalya'da olması lazım ya da batıda bir ülkelerden bir tanesi bir araştırma yapılmış. Hani hep deniyor ya, iyi kötü kavga ortamda çocuk büyütmektense ayrılsın eşler şeklinde.
Evet.
Bu araştırmanın tam tersi bir sonuç çıkmış. Ne olursa olsun ayrılmak yerine bir arada olmanın çocuklar için daha hayırlı olduğu gibi bir netice çıkmış.
Şüphesiz. Bu durumda olduğu gibi.
Evet, yani bunu da herhalde belirtmek lazım. Hangisini düşünür dostlarımız, onlar bilir tabii ama bunu da eklemekte fayda var. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Allah huzurlu yuvalar versin. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.